Sayın Enerji Komisyonu Başkanım, Sayın Bakanım, çok kıymetli E P D K Başkanım, kamu ve özel sektörün değerli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyor. Bu toplantı vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Konuşmamda üç temel unsur çerçevesinde ülkemizde yenilenebilir ve özellikle rüzgar enerjisi konusunu ele almak istiyorum. Hepinizin malumu ülkemizin ekonomisi büyüyor, sanayimiz ve ihracatımız gelişiyor, nüfusumuz artıyor, şehirleşme oranımız da giderek yükseliyor. Mobilite, ulaşım farklılaşıyor, tüketim alışkanlıklarımız değişiyor ve son yirmi yılda birincil enerji yoğunluğumuzu, enerjimizi daha verimli kullandığımız halde yüzde yirmi yedi azaltmamıza rağmen enerji talebimiz iki katına çıkmış oluyor. Önümüzdeki yirmi yılda da bu talebin bir kat daha artmasını bekliyoruz. Kısacası Türkiye kalkınıyor, Türkiye büyüyor, refah seviyemiz artıyor. Dolayısıyla birinci değinmek istediğim unsur ülkemizin enerji talebi artmaya devam ediyor. İkinci husus, bu artan enerji talebinin içinde elektriğin payı artıyor. Yani bir elektrikleşmeden bahsediyoruz. Geçtiğimiz yirmi yılda ülkemizdeki elektrik talebi aynı dönemde yıllık yüzde beş oranında ortalama arttı. Önümüzdeki yirmi yılda da yıllık yüzde üçün üzerinde bu artışın devam edeceğini öngörüyoruz. Ve elektriğin nihai enerji talebindeki payı ise son yirmi bir yılda yüzde on beşten yüzde yirmiye çıktı. Önümüzdeki yirmi yılda ise bizim muhafazakar bir tahminle bunun yüzde otuza çıkacağını tahmin ediyoruz. Dolayısıyla yaptığımız tüm projeksiyonlar bize bu talebin, enerji talebinin artmaya devam edeceğini, enerji talebi içindeki elektrik talebinin payının da artacağını gösteriyor. Enerjide talep artışı ve elektrikleşme ile beraber üçüncü temel husus, iklim değişikliğiyle mücadele kaynaklı temiz enerji dönüşümü ihtiyacı. Son yirmi yılda bu üç unsur etrafında bütün enerji politikalarımız açıkçası şekillendi ve elektrik sektörümüz, enerji sektörümüz çok önemli bir dönüşüm gerçekleştirdi. Bu anlamda arz güvenliğinden taviz vermeden temiz enerji dönüşümünün altyapısını hazırladık ve bu dönüşümü başlattık.
Elbette elektrikte dönüşüm için enerji verimliliği, bahsettiğimiz bu dönüşümün başarılı olabilmesi için de enerji verimliliği, yenilenebilir enerji, nükleer, geçiş yakıtı olarak doğalgaz, hidrojen, depolama teknolojileri, dijitalleşme ve kritik mineralleri öncelikli alanlarımız olarak belirledik. Bu öncelikli alanların geliştirilmesi için uygulama araçlarımızı da uluslararası finansmana erişim, teknolojilerin geliştirilmesi ve yerlileştirilmesiyle kapasite gelişimi olarak belirledik. Değerli katılımcılar, tüm dünyada elektrikleşme ile artan talebin karşılanmasının karbon yoğunluğu düşük ya da karbonsuz enerji kaynakları merkezli olması bekleniyor. Elbette bu durumda karşımıza çözüm olarak güneş ile beraber rüzgar enerjisinin yer aldığı bir yol haritası çıkıyor. Ve bu yolda yapılması gerekenleri güneş enerjisi ve rüzgar enerjisinden mümkün olan en üst seviyede faydalanılması, iletim ve dağıtım şebekesine depolama, hidrojen, dijitalleşme gibi destekleyici teknolojilere gerekli yatırımın yapılması, yerli teknoloji gelişimiyle küresel tedarik zinciri çeşitliliğinin desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ülkemizde rüzgar enerji sektörü gerek uygulama kabiliyeti, gerek insan kaynağı, gerek ulaştığı ölçek ekonomisiyle hakikaten hatırı sayılır bir konuma geldi. on bir bin altı yüz dokuz megawatt kurulu güce ve yıllık yaklaşık iki milyar euro ciroya sahip bu sektör, ülkemiz elektrik ihtiyacının yaklaşık yüzde on birini karşılıyor. Elbette rüzgar enerjisinin toplam üretimdeki payına dünyaya baktığımızda bunun yüzde yedi buçuk olduğunu görüyoruz. Yani Türkiye mevcut kullandığımız potansiyel dünya ortalamasından çok daha fazla ama elbette önceki konuşmacılar da ifade ettiler, daha gidecek çok yolumuz var. Çok büyük bir potansiyele sahibiz. Bu nedenle yirmi yıl sonra yüzde onluk bu oranı arttırmayı ve elektrik ihtiyacımızın yüzde yirmi beşlik kısmını rüzgar enerjisinden karşılamayı hedefliyoruz. Bu hedeflere ulaşmak için birçok alanda iyileştirme, reform ve yeni düzenlemelere ihtiyaç duyuyoruz. Lisanslı, lisanssız, depolamalı, YEKA olmak üzere kapasite tahsisi yapılmış fakat yatırımları henüz devreye alınmamış yirmi sekiz bin megawattın üzerinde kapasite şu anda yatırımcıların elinde bulunuyor. En kısa zamanda bu tahsis edilen kapasitenin devreye girmesini istiyoruz, hedefliyoruz.
Elbette bu projelerin hayata geçirilmesi için biraz önce ifade ettiğim gibi gerekli izin süreçlerinde iyileştirmeler, ilgili kamu otoritelerinde, kamu idarelerinde geçen sürelerde kısalmalar, yani hem kamu tarafında hem de yatırımcı ve finansal kuruluşlar tarafında hep birlikte yeni bir iş tutuş şekli ve davranışı geliştirmemiz gerekiyor. Ayrıca başta iletim şebekemizin bu değişen kesintili kaynak yoğunluklu yeni döneme çok daha iyi hazırlanması gerekiyor. Ülkemiz karasal ve deniz alanlarında rüzgar enerjisi açısından biraz önce ifade ettiğim gibi çok önemli bir potansiyele sahip. Bakanlığımız iki bin on yedi yılından itibaren ulusal ve uluslararası kuruluşlarla işbirliği içerisinde sürdürdüğü rüzgar enerjisi potansiyel atlası güncellenmesi çalışmalarını tamamlamış durumda. Güncellenen atlas verilerine göre rüzgar potansiyelimizin mevcut teknoloji ve şartlarda yaklaşık yüz bin megawatt olduğunu, rüzgar türbünü teknolojilerindeki gelişmeler sayesinde ise bu potansiyelin yüz elli bin megawatt seviyelerine kadar çıkabileceğini öngörüyoruz. Bu potansiyel mevcut kurulu gücümüzü göz önünde bulundurduğumuzda ilave yaklaşık yüz kırk bin megawattlık kapasite anlamına geliyor. Ve bu miktar günümüz rakamlarıyla hesaplarsak yaklaşık yüz kırk milyar dolarlık bir yatırıma tekabül ediyor. Değerli katılımcılar, bahsettiğimiz bu enerji dönüşümünün başarısı, santral kurulumu ve elektrik üretiminin ötesinde tedarik zinciriyle de çok yakından ilgili. Ülkemizin bu önündeki yüz kırk bin megawattlık potansiyelini hayata geçirirken kaynakta yerliliğe önem vermeli ve teknolojide bağımlılığı arttırmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Bu doğrultuda büyük bir rüzgar teknolojisi ekosistemini geliştirip yerlilik oranımızı arttırmalı ve küresel arz çeşitliliğine katkı sunmalı, bu alanda bölgesel lider olmalıyız. Türkiye rüzgar türbinlerinde yüksek oranda biliyorsunuz ithalata bağımlı bir ülkeydi. Ancak uyguladığımız teşvik mekanizmalarıyla, sanayi politikalarıyla sadece yenilenebilir kaynakların kurulu gücü artırılmamış, aynı zamanda yenilenebilir enerji teknolojilerinde kullanılan birçok aksam, birçok ekipman ülkemizde üretilmeye başlanmıştır. Böylece tedarik zinciri için gerekli altyapının oluşturulmasına, ülkemiz enerji sektöründe dışa bağımlılığın azaltılmasına, istihdam artışının sağlanmasına ve yenilenebilir enerji kaynaklarının elektrik üretiminde payının artmasına katkı yapmış olduk.
YEKDEM'deki elektrik ve yerli katkı destekleri sayesinde rüzgar enerjisi santralleri için jeneratör, kanat, kule ve kule bağlantı elemanlarını artık ülkemizde üretiyoruz. Özellikle kanat ve türbin kulesi aksamlarında Türkiye'deki sanayicilerimiz üretimlerinin yüzde seksenini dünya piyasalarına ihraç edecek seviyeye gelmiştir. Bundan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Bunu bu vesileyle bir kez daha sizlerin huzurunda tekrar ifade etmek istiyorum ve bu anlamda sektörümüzü de tebrik ediyorum. iki bin yirmi iki yılı sonu itibariyle aksam ve bütünleştirici parçaları üretebilen tesislerle beraber yaklaşık beş yüz üreticimiz bu sektörde faaliyette bulunuyor. Ve bu sayede sektörümüzde yaklaşık yirmi beş bin kişiye yeşil istihdam imkanı sağlanmış oluyor. Değerli katılımcılar, ülkemizin sürdürülebilir kalkınma ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Paris İklim Anlaşması'nın meclisimizde onayını müteakip hedef olarak önümüze koyduğu iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefleri doğrultusunda önümüzdeki otuz yılda sizlerle birlikte bütüncül, yenilikçi, rasyonel politika ve düzenlemelerle ülkemizdeki rüzgar enerjisi potansiyelimizi en katma değerli şekilde devreye alacağımıza inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle on ikinci Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi'nin başarılı geçmesini, sektörümüze ve ülkemize katkılar yapmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.